Gerçekçi olmayan bir kartpostal görüntüsünün içinde adım atmak şu anda yaptığımız şey. Çok saçma bu kadar güzellik. Altay Aktaş köyünden herkese günaydın. Mükemmel bir doğayla, mükemmel bir manzarayla uyandık. Şimdi kamerayı çeviriyorum, manzarayı siz de görün. Burada böyle yerel halk kendileri ahşap evler yaparak otel sistemine geçmiş. Sessiz, sakin, doğayla baş başa bir ortamda güne merhaba dedik. Yavaş yavaş kahvaltıya doğru gidiyoruz. Arka tarafta da böyle dağlar var. Çok ufak beyaz bir örtü. Karşıda da inekler dolaşıyor. Gece birkaç kere de zaten seslerini duyduk. Şu anda Aktaş köyündeyiz. Сегодня из Акташа поедем. Этому, Ташанта. А назад пути тогда может быть вот это все. Yine bir zirve noktasındayız. En arkada bilmiyorum kamerada görünüyor mu görünmüyor mu ama artık onu ben de videoyu montajlarken göreceğim. Sıra dağlar üstlerinden kar. Hemen ortadan diğer dağlar başlıyor ve nehirin başlangıcıyla birlikte inanılmaz bir doğa bitki örtüsü. Güneşin ortaya çıkmasıyla birlikte bulutların da bu küçük gölgeleri dağların üstüne düşüp enteresan görüntüler oluşturmaya başladı. Evet, turist atraksiyonlarında biliyorsunuz kardeşiniz her şey sizin için deniyor. Burada böyle yol dümdüz gidip çok ihtişamlı dağlarla birlikte bir manzara oluşturduğu için herkes burada böyle yolun ortasında fotoğraf, video çekiyor.
Ойно ойно байлап шурым кылың сенің келебезін жырға жырға баштап шурым текебең сенің тайқылбасын.
Evet, Mars'a girişimizi yaptık. Что скажешь, Mars первый раз. Aslında ben bu tarz bir toprak yapısını Kırgızistan'daki Masal Kanyonu'nda sizlere göstermiştim. Turistik bir tesise çevrilmiş yerel halk tarafından. Kişi başı da yaklaşık üç buçuk dolar, üç yüz ruble para ödemek gerekiyor. İki tane farklı yol vardı. Birisi yirmi beş derece eğimli, birisi kırk derece. Biz yirmi beş olandan tırmanıyoruz. Evet, kanyonun içine doğru daldık. Mars'tan sevgiler. Bu videonun aynısından Kırgızistan'da da çekmiştim. Burada da çekmiş olayım. Orada ismi Masal'dı, burada ismi Mars. Gezimiz devam edecek yaklaşık dört gün daha. dört günde bu güzel manzaraları sizle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz.
Katmanlardan da anlayabileceğiniz gibi aslında bu tarz toprak yapıları binlerce yıl önce buralarda var olan okyanus bölgeleri. Daha sonra tabii okyanusun zemin tabakası farklı glinlerle, farklı topraklarla karışaraktan böyle farklı renkler, farklı tepecikler oluşturarak bize doğanın güzel yüzünü sunmuş oluyor. Zirveden selamlar. Evet, artık Mo- Moğolistan sınırına iyice yaklaştık. Burada artık coğrafya değişiyor. Coğrafyanın değişmesiyle birlikte gördüğünüz gibi hayvanlar da değişiyor. Bana da ters ters bakıyor ama inşallah sinirlenmezler.
Топшурың сенің қалын ыйлабасын ұйғыр халы хуғала меги жан буянын айсын.
Gezimizin en güzel lokasyonlarından birine doğru gidiyoruz. Harika bir göle doğru yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Geyzerne Gölü olarak geçiyor. İçinde sürekli termal hareketler olduğu için anlık renk değiştirme, sanki içinde bir duman varmış gibi. Tamamıyla açık mavi bir renkte inanılmaz bir görüntü olacak. Şimdi hep beraber yerinde inceleyeceğiz. Gölümüze geldik. Çok açık turkuaz renk. Yalnız birazcık yosunlar görünür hale gelmişler. Ama yine de harika renk tonlarıyla birlikte. Sibirya videomu izlemiş olanlar kendisini tanıyacaklardır. Baba Yaga. Orijinalini hatırlayanlar var mı? Baba Yaga, evet. Videoda Baba Yaga demiştim sürekli. Benimle dalga geçiyorlar. Aa, видишь, какие ноги крутые. Это Хариус, да?
Это хариус.
И то тоже Хариус.
Это сик.
А, сик. И сик, и Хариус хочешь?
Скелет озера, да.
Ну давай. Это марал.
Смотрите, это будет холодное копчение, где дырочка на хвосте, а это будет горячее копчение.
Мгм. Да, я разрешаю.
Muhteşem bir Altay sabahından herkese selamlar. Kırmızı geçit olarak adlandırılan biraz daha kızıl kayalardan oluşmuş iki ayrı dağın arasından geçen bir yoldayız. Kesilmiş değil bu arada, doğal olarak bu haldeler. Kırmızı geçitte kullanılan bu taş daha sonra hem Anadolu'da hem Bizans hem Yunan uygarlıklarında evlerde yapı olarak kullanılmış. Şimdi sizi kartpostallardan fırlamış bir yere götüreceğim. Böyle bir güzellik gerçekten dünya üzerinde gerçek olamaz. Oo, nefis. Şimdi aşağı doğru inelim. Etrafta kimse yok. Hiçbir insan olmadan bu muhteşem güzelliğin, bu doğanın içinde olmak akla hayale sığmıyor. Sanki gerçekçi olmayan bir kartpostal görüntüsünün içinde adım atmak şu anda yaptığımız şey. Üç Göl isimli göle geldik ama birinciyi görebiliyoruz sadece. İkinci ile üçüncü birazcık daha geride kalmışlar. Bilmiyorum, belki biraz daha yakınlaştırınca görülebilirse. Ama gerçekten yine bir kartpostal görüntüsü, hiç gerçekçi değil. Yani bu kadar güzel olunamaz. Çok saçma bu kadar güzellik.
Evet, heyecanla beklediğimiz noktalardan bir tanesi Katu Yarık'a geldik. İsminden de tahmin edebileceğiniz gibi vadi ve müthiş bir vadi burada, dört dağın tam ortasında. Ne tarafa baksanız o taraf o kadar güzel. Sadece üç yüz altmış derecede bakmak yetmiyor. Hem yukarı doğru hem aşağı doğru. Yani böyle beş boyutlu bir güzel manzara deneyimi. İşte şimdi buradan böyle görmeye başlıyoruz. Aman tanrım. Çok güzel.
Это самый красивый вид, который я видел.
Yine bir kartpostal görüntüsüyle birlikteyiz. Ben böyle görüntüler hayatım boyunca görmedim. Şaka yapmıyorum. Vallahi de billahi de abartmıyorum. Karşımızdaki böyle dönemeçli yoldan da gördüğünüz gibi aşağı doğru inip ya da yukarı doğru çıkıp gezilerini yapabiliyorlar. Çok güzel bir yol tabii. Çok tehlikeli ama müthiş bir manzaraya sahip. En altına kadar da ineceğiz, hiç merak etmeyin. Tabii böyle çaputlar bağlanmış ağaçları da görüyorsunuz. Bunlar bilmiyorum diğer videolarda dikkatinizi çektim ama hep en üst noktalarda, en zirve noktalarda var. Tengri'ye, Şaman'a veya Tayga'ya inanıyor olduğu için en yüksek noktalarda enerjinin en fazla olduğuna, gücün en fazla olduğuna inanıyor. Bu mükemmel manzarayı yukarıda seyrettikten sonra şimdi de aşağıya indik. Çok güzel de bir Kurkura isminde şelale var. Ona doğru ilerliyoruz. Nehir de hemen yanımızdan akmaya devam ediyor. Evet, nehire doğru yaklaşalım bakalım. Güzel de bir akıntı var. Birazdan şelaleden de temiz su doldurup tadına bakacağız. Bütün suları, bütün yemekleri deneyen kardeşiniz Sovyet gezgini Altay'da da sizin için her şeyi denemeye devam ediyor. Zorlu yollardan geçtik derken şaka yapmıyorduk. Buyurun işte zorlu yollar. Yol ilerledikçe manzara daha da güzelleşiyor. Suyun derinliğine doğru bakınca sanki böyle kayalık dağların da devam ettiğini görüyorsunuz suyun içinde. Biraz önce yürüdüğümüz bölge tam tersine sığdı. Böyle altı görünen bir bölgeydi. Şu anda neredeyse on on beş metrelik derinliğe ulaşan bir kısmındayız. Dağıstan da çok güzel, Sulakski Kanyon da çok güzel ama burası bence çok daha iyi. Şimdi karşıya tekneyle geçtikten sonra yürüyerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Nehrin bu tarafına geçtikten sonra artık Milli Park kısmına da geri gelmiş olduk. Altay Cumhuriyeti'nin yüzde onu Milli Park aslında. O kadar çok el değmemiş doğal alan, o kadar çok orman var ki herhangi bir şey inşa edilmesi yasak. Üçüncü kilometreyi de yürüdükten sonra bu muhteşem şelaleye vardık. Gerçekten bayağı da yüksekten akıyor. O mükemmel şelaleye vardık. Çok büyük bir yükseklikten çok güçlü bir şekilde akıyor.
Валя отдыхает.
Akovaniu vidiş tam. Aman tanrım, bu ne güzellik. Bakalım ne kadar yaklaşabilirim göreceğiz. Yani ben yaklaşırım da kameraları bozmak istemiyorum. Benim kamera da ıslanmaya başladı zaten. Müthiş bir şelale, müthiş. İşte olay budur beyler. Her ne kadar su fışkırıyor da.
Gün batarken arkasından tepelerin, veda vakti geldi Teletabilerin.